Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle hayallerimize ulaşmak için beden frekansımızı nasıl uyumlarız, onunla ilgili bir takım bilgiler ve uygulama paylaşacağım. Nedir beden frekansı? Her şeyin enerjiden olduğunu biliyoruz. Ve bu enerji sonsuz titreşimlere sahip bir frekans oluşturur. Bizim düşüncelerimiz neokorteks dediğimiz başımızın şu %40'lık alanını kapsayan alanda bir elektriksel alan oluşturur. Duygularımız ise bu elektriksel alana çekilerek onlarla adeta eşleşir. Benzer benzeri çeker ve karnımızın alt kısmında bulunan bu alandan yayılan duygu dediğimiz bu enerji elektriksel alandaki düşüncelerimizle birleşip kalbimizde elektromanyetik bir alan oluşturur. Bu elektromanyetik alan halk dilinde his olarak bilinir. Peki bu his nedir? O his bizim düşünce ve duygularımıza uyumlanmış bir frekans. Eğer kendimizi iyi hissetmiyorsak, düşüncelerimiz sürekli bizi rahatsız edecek kadar olumsuzsa, duygularımız da benzer benzerle eşleşerek farklı düşük bir titreşim frekansı oluşturur. Bu durumda zaten beden de buna uyumlanıp sempatik sinir sistemi devrede olduğundan bedenimizdeki stres hormonu kortizol sürekli yükselir. Bu durumda zihin, beden ve ruh uyumunuz düşük frekansta bulunur ve hayatımız da düşük frekanslı olay ve kişileri çekmeye başlar. İşte bu sırada biz onu gerçeklik olarak yaşarız ve kaderimizin bir oyunu olarak görürüz onu. Bütün zorluklar, bütün olumsuzluklar beni mi bulur demeye başlarsınız. Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım. Eğer biz düşüncelerimizi kontrol altına alabilirsek, geçmişten gelen bir takım yaşadığımız deneyimler, olumsuz deneyimlerden ders çıkartıp artık daha güçlendiğimizi fark edersek ve geleceğe bu güçlenmiş yeni versiyonumuzla yeni bir adım atmak için, cesaretli bir adım atmak için kendimizi inandırırsak beden frekansımız yükselmeye başlar. Hayallerimizin olduğu yer bizi neden iyi hissettiriyor? Çünkü orası yüksek frekansa sahip. Yüksek titreşim frekansına sahip. Biz eğer kendimizi o yüksek titreşim frekansına ayarlarsak, uyumlarsak zaten o versiyonumuzu deneyimlemeye başlarız. Sonsuzluk kavramı hayatın her alanında eşittir arkadaşlar. Bir takım yerler sonsuz derken bir takım zihin ve şart koşulları içinde sadece sizin zihninizin nerede takıldığıyla ilgili şart ve koşullar oluşturur. Yani biraz daha açmak gerekirse siz zihninizde bir takım şart ve koşullar oluşturuyorsanız sizin için sonsuzluk kavramı farklı olur. O zihin ve şartlar içinde bir sonsuzluk algısına girersiniz. Halbuki sonsuzluk nötrdür. Zihnin şart ve koşullarına bağlı değildir. Şimdi biraz daha açacağım. Hayallerimize neden ulaşamıyoruz? Hayallerimize ulaşmak için evet, düşünce olarak oradayız. Ne istediğimizi biliyoruz. Ancak sorun mantıkla çözüm aramak. Yani nasıl yapılacağını analiz etmek. İçinde bulunduğumuz şart ve koşulları göz önüne alarak ya bu şartlarda ancak bu kadar olur, bu şartlarda, bu koşullarda ancak bu sonuç gelir gibi bir takım ön yargılar, varsayımlar oluşturmaya başlarız. Bu varsayımlar ve ön yargılar bizim bu hayallerimize ulaşmamızdaki en büyük engel. Peki bu engelleri kaldırmak için ne yapmamız gerekir? Sonuç neyse o sonucu şu an yaşıyor olsan sürekli onu düşünmezsin. Yani şu an sahip olduğun her neyse onu 24 saat düşünmüyorsun. Aklında bile değil. Onu yaşıyorsun doğal olarak. Burada eğer bir sonuç, evet tabii ki bir istektir, bir hayaldir o, senin ulaşmak istediğin. O sonucu iyice belirle ve sen artık ne geçmiş ne gelecekle ilgilenmelisin. Çünkü o senin artık geleceğin değil. Sen o sonucu şu an, şimdi ve burada sahip olduklarının içinde deneyimlemek zorundasın. Peki nasıl deneyimleyeceğim diye soracaksınız. Bilinçaltınız o yolları, o fırsatları, o kapıları bir bir sizin hiç planlamadığınız yerden açmaya başlar. Belki bunu bir şans olarak göreceksiniz, belki bir tesadüf olarak göreceksiniz. Ama buradaki önemli nokta bilinçaltınızın işine karışmamak.
Çünkü onun işine karışıp bilinçli zihninizle onu yok sayarsanız o da sizi yok sayar. Çünkü ne hissettiğiniz onun için önemli, ne düşündüğünüz değil. Ve siz burada endişe ve kaygı içinde geleceği beklerken o da endişe ve kaygı içinde geleceği bekleyen frekansınızı sizin karşınızda tutar. Yani oradasınızdır ve sürekli endişe ve kaygı hissedersiniz. Şimdi ben size bir uygulama yaptıracağım. Bir meditasyon çalışması diyebiliriz buna. Hayalinizi belirleyin. Hayalinizi belirledikten sonra o hayali yaşıyor olan sen kendini nasıl hissederdin? Şimdi o versiyonunu tanımak zorundasın. O versiyonun nasıl hareket ederdi? Nasıl davranırdı? Ve senin şu an içinde bulunduğun şart ve koşullar içinde mi olurdu yine? Tabii ki hayır. O zaman o şart ve koşullar ne olurdu? Bunları tamamen tanımazsanız, bilmezseniz hayalinizi nasıl yaşarsınız? O bir tesadüf olarak kalır karşınızda. Olursa olur, durumu olur. Onun için geleceği çok iyi tahmin etmek istiyorsanız onu siz inşa edin. Önce zihninizde, sonra onu duygularınızla besleyin ve filizlenmesini bekleyin. Unutmayın, gözlemci olmadan gerçeklik olamaz. Yani bilinçli zihin gerçekliği eğer bilinçli olarak fark ederse gerçeklik var orada. Bilincin olmadığı yerde gerçeklik olamaz zaten. Onun için senin gözlemlediğin o bilinçli zihnin hangi deneyimlerle oraya bakıyor? Hangi bakış açısıyla oraya bakıyor? Ve oradaki o gerçekliği görüyor. Bunun da farkında olarak yapın çalışmalarınızı. Şimdi gözlerimizi kapatalım arkadaşlar. Önce gözlerinizi alnınızın ortasına bakıyormuş gibi yukarıya çevirip tutun ve 10'dan 1'e doğru geri sayım yapın. Sanki alnınızın tam ortasında bu sayıları görüyormuş gibi. 10'dan başlayın. Tüm rakamları 1'e kadar görmeye çalışın alnınızda.
Şimdi dikkatinizi önce hayaliniz neyse onu planladığınız o görsele verin. Yani nasıl bir hayat veya hayaliniz neyse onu önce bir an olarak gözünüzün önüne getirin. Siz o anın içindesiniz ve bu bir film karesi gibi olabilir gözünüzün önünde. Oradaki seni, yani kendini çok iyi analiz et. Nasıl görünüyor bu hayali yaşıyor olan sen? Sen bir başkası olsaydın bu hayali yaşıyor olan sana nasıl bakardın? Ne ilgini çekiyor bu kişide? Yüzündeki sakinlik, huzur mu? Gözlerindeki parıltı mı? Özgüvenli duruşu mu? Ne dikkatini çekiyor? İlk baktığında hayalini yaşıyor olan sana dikkatini çeken ne? Ve dikkatini çeken o ne ise onu kendinde hisset şu an. Bu özgüvense o özgüveni hissetmeye çalış. Sanki bir başkası sana bakıyormuş gibi sen ona bakarken. Ve şimdi o nasıl hareket ederdi? Senin şu an yaşadığın gerçeklikten farkı ne olurdu? Bu rutin günlük yaşadıklarından tut da arkadaş çevrene kadar. Onun bu farkı ne olurdu? Farklı arkadaşları mı olurdu? Farklı bir evi, arabası mı olurdu? Onları da tanımaya çalış. Nasıl giyinirdi? Kıyafet seçimi nasıl olurdu? Seninkinden farkı. Aynı olamaz. Her bir versiyonun farklı seçime sahip, unutma. Aynı olamaz. Eğer her şey aynı diyorsan sen hala aynı yerdesin demektir. O küçük nüansları, detayları, o farkları görmek zorundasın. Belki senin şu an farklı zevklerin, farklı seçimlerin var. O daha farklı zevklere, seçimlere sahip. Onları bulmaya çalış, keşfet ve onun gözünden sen nasıl olurdun orada? O gerçekliğe nasıl bakardın? Kendini onun gibi hissetmeye çalış. Belki de cesaret edemediğin adımları atan o sana nasıl cesaret veriyor? Seni nasıl motive ediyor? Onu çok iyi izle. Ulaşmak istediğin o hayatı yaşayan versiyonunu çok iyi tanımak zorundasın. O nasıl hareket ederdi? Geçmişte tüm yaşadıkları onu olgunlaştırmış, onu güçlendirmiş. Onun gibi nasıl hissederdin? Ve günlük senin alıştığın o rutin hayat sana yabancı mı geliyor? Yoksa yavaş yavaş kendini uyumluyor musun ona? Şimdi hayalindeki o kişi tam da karşında. Onu içinden, kalpten tebrik et. Sana yol gösterdiği için ona teşekkür et. Ve sanki pırıl pırıl parlayan bembeyaz bir ışık bedenmiş gibi ona doğru yürüyüp onun bedeninden hissetmeye başla. Onun gözlerinden, kulaklarından etrafını hissetmeye başla. Şu an hayallerini yaşıyor olan sen artık doğal bir süreçtesin. Bu senin hayalin değil. Sen onu doğal günlük bir rutin olarak yaşıyorsun. Senin doğal bir gerçekliğin bu. Bunu iyice sindir.
Kalbindeki o huzuru hisset. Kendinle gurur duy. Ve şu an daha önce tahmin etmiş olduğun ve inşa ettiğin bu geleceği tüm duyularınla yaşamak üzere derin bir nefes alıp ağızdan nefesi ağır ağır verirken gözlerini yavaş yavaş aç. Arkadaşlar şimdi bu çalışmalarda zihin, beden, ruh uyumunu yakalamak çok önemli. Yani beden frekansınızın değişmesi için o üçlü uyumu çok iyi ayarlamanız gerekir. Küçücük geçmişten gelen bir takıntı, gelecekle ilgili bir endişe bu uyumu bozar. Çünkü siz zihin, beden ve ruh uyumunu uyumlarken o senkronizasyonu çok iyi yakalamanız lazım. Ve onu yakaladığınız an zaten kendinizi iyi hissetmeye başlıyorsunuz. O huzur dediğimiz duygu yavaş yavaş tüm benliğinizi kaplıyor. İşte bundan sonraki süreçte o huzuru yavaş yavaş coşkuya çeviriyorsunuz. Hayat sevincine dönüştürüyorsunuz ve yepyeni gerçeğin keyfini çıkarıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bizim YouTube kanalımızda yeni başlayan arkadaşlar için hep buradan bir bildirimde bulunmak istiyorum. Katıl üyeliğimiz var. Onlar biraz daha profesyonel çalışmalar. Katıl butonundan her türlü detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Bunlar her pazar ve perşembe olmak üzere bizim bilinçaltına yönelik çalışmalarımızı kapsıyor ve aylık canlı yayınlarımız oluyor. Bu arada bu özel videolar arada hiçbir reklam olmadan, yani reklamsız. Dolayısıyla cüzi bir ücreti olan bu seviyeleri, orada 3 seviye var. Bir kristal, kristal plus ve platin. Onları böyle seçiminize göre bakarsınız ve arzu ederseniz de katıl üyemiz olursunuz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.